Merhaba arkadaşlar, sizler de karşınızdayız. Benim adım Muhammed Deniz, soyadım Şimşek Soy. Arkadaşlar, Kardeşler, Kardeşler grubu dokuz beş abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi maça gitti. Gidelim. Benim en iyi oyuncum buymuş. Onlar da en iyi oyuncu. yetmiş beş numara. altmış dört. Ah, ben yenerim arkadaşlar. Hmm. Maça başladık. Puskas. Puskas vurdu. Şut ve gol. Top hala uçtu. Tosun, Tosun. Tosun, hadi bu golü sen al. Hadi koçum. Ya. Atak karşılıyor. Arkadaşlar yanlış yaptı. Kayarak müdahale edecekti. Dervişi sıçra. Arkadaşlar hepsini atağa sokmuşum galiba. Yapalım atak oyuncusu. Hepsini atak. Offside yok. Vurdu. Şut ve gol. Top ağlarda buluştu ve Donk'un hareketini yapıyor. Barcelona oynayan Donk. Barcelona oynayan Donk'un hareketini yapıyor. Arkadaşlar en çok galibiyetim. Ya yine mi ya? He, onlardanmış, pardon.
Arkadaşlar benim iki oyuncum sakatlanmış ya. Ne demek? Mecburiyet. Yok ay. Çok güzelmiş. Ay. Tosun ve gol. Tosun golü şut attı ve dört sıfır karşılıyor. Tosun. Abreu, Abreu. Neyse sana şimdi demedim ki. Sayın seyirciler, beş sıfır yeniyorum. Arka oradan gösterdi arkadaşlar, özür dilerim. El kardeşim yanlış duysa da buradan ana kalır. Değil, şimdi değil dedim. Hakem ile konuşuyor. Sarı kart yemiş. Uçan uçan çağırıyor. Ve sarı kart yiyor. Abdullah Hakem. Abdurrahman Habibi de var tabii ki de. Tehlikeli, tehlikeli saçma bir faul yapıyor. Ama Çivaçi. Çalım attı. Çok güzel bir çalım. Arkadaşlar zaten kalecimiz için bu Markin forvet altmış sekiz tabii ki de. Ben atarım. Hadi Tosun. Tosun vur Tosun. Hadi Tosun vur Tosun.
Ben açarım.
Kapıyı açar mısın? Yenge yavaş yavaş.
Yarım saattir sana sesleniyoruz.
Oğlum. Eylül.
Arkadaşlar.
Anneciğim ben gidiyorum, siz oynayacak mısınız? Tamam.
Arkadaşlar.
Alacağım. Neden? Ha ben çıkıyorum. Leyl, yenge.
Arkadaşlar ya kardeşlerimi çağırıyorum. Yine mi ya? Daha az önce dün söylemiştin. Bugün de söylüyor arkadaşlar. Kırmızı kartçık. Arkadaşlar olarak kalabalık. Ya arkadaşlar ya. Pardon. Yapma ya. Derviş atmış. Derviş atmış arkadaşlar. Görmedik ya. Kaçırdık en heyecanlı golü. Ha, kart çıkarabilir. Ne oluyor arkadaşlar? Hadi. Hadi. beş dakikada eriyor. Bir artı. Bugün tam olarak arkadaşlar bugün takımı. Oh. Red Bull'un yerine çağırıyor. Luka. Hmm. Barakçı. İnşallah kırmızı kart. Oh. Barakçı sarı kart yemişti de. Kırmızı kart yemedi. Arkadaşlar biraz önce. Efendim. Hmm. Arnold şu an satılamayacak kadar büyük yeteneğe sahip, onun yerine onun.
Çok çok ufak takımın çok ufak bir satış engelledi diyor. Sonraki maç. Arkadaşlar başlayalım bu maça. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz.